Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden istenen otobüslerin geldiğini ve en kısa zamanda hizmete başlayacağını söyledi. Özcan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na desteğinden dolayı teşekkür etti.
Ben şikayet şikayete geri cevap yapmışlar. Toplumda şey yapacak bir şey yoktur diye
Belediye Meclis Salonu'nda düzenlediği basın toplantısıyla koronavirüs tedbirleri kapsamında kentte yapılan çalışmaları aktaran Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden istenen beş otobüs desteğinin geldiğini kaydetti.
Bir özel teşekkür de Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Belediyenin önündeki otobüsleri görmüşsünüzdür. Toplu taşımada biliyorsunuz otobüsün yarısı kadar yolcu alabiliyorsunuz. Bizim otobüslerimiz de küçüktü. on yedi kişilik otobüsler sekiz kişi alabiliyordu. Bu da toplu taşımada aksamaya yol açıyordu büyük otobüs azlığında.
Başkan Özcan, toplu taşımada kapasitenin yarısı kadar taşıma nedeniyle otobüs ihtiyacı doğduğunu söyledi.
Ee, Sayın İmamoğlu'na dedik ki ya bu süreçte Sayın Başkan bize bir el uzatın. Otobüs gönderin, bir beş altı tane otobüs gönderin dedik. Hiç talebimizi ikiletmedi bile. Allah razı olsun. Bolu halkına selamımı söyle. Biz her zaman Bolu halkının, Bolu'nun yanındayız mesajını iletmemi istedi. Otobüsleri de dezenfekte edilmiş, bakımları tamamen yapılmış bir şekilde gönderdi.
Başkanla.